Cezayı yanında yetiştirdiğini iddia eden elektrik ustası Haydar Usta'nın dükkanındayız bugün. Bakalım cezanın hikayesi neymiş onu öğreneceğiz. Ustam kolay gelsin. Ustam. Ustam kolay gelsin, işler yoğun herhalde birazcık.
Evet, teşekkürler.
Ee, ceza yanınızda yetişmiş bildiğim kadarıyla. Bir hikayenizi anlatabilir misiniz? Cezayı sevenler merakla bekliyor çünkü.
Çırak olarak yanıma geldi. Sümüklü bir şeydi o zaman. Dedi ki ben dedi elektrikçi olacağım. Önce buna on beş volt verdim.
Nasıl yani?
Düzenli olarak ayda iki kere on beş volt verdim buna.
Elektrik mi verdiniz?
Elektrik verdim tabi. Bizim eğitim sistemi öyledir. Önce on beş voltu verdim iki ay boyunca, ayda iki kere. Daha sonra kırk beş volta çıkarttım. elli beşi denedim, altmışta vücut istemedi. Vücut direncini kaybetti.
Sakatlık çıkmasın, bir kaza olmuyor mu?
Çıkmaz. Yok, elektrikçi elektriğe alışık olacak. Yarın bir gün efendime söyleyeyim ampul değiştirirken iki yüz yirmi çarpıldı mı ne olacak? Yarıma bırakacaksın işi, geberip gideceksin mi? Hayır. Alışık olduğu için bünye hemen bunu kaldıracak.
İmaşını benden aldı.
Şapkaları mapkaları yarın giyiyor, böyle yarım takıyor. Efendime söyleyeyim hep onları benden aldı imajı yani. Ben şapkayı yarım takarım benim. Te...
Siz de takardınız yani.
Tabii benim e, o, onun beş senelik mevzu benim şapka. Benim sağ kulak aşağıda olduğu için onu kapatmak adına şapkayı hep yamuk takardım.
Evet.
Bu da baka gide gele şapkayı yamuk takıyor. Bu elektronik mağazasında en yoğun olduğumuz zamanlarda ben yanlışlıkla kabloyu tutmamla beni çarptı.
Evet.
Ben iki yüz yirmiye alışığım. İki elle tutarım. Bir iki yüz yirmi buradan, bir iki yüz yirmi buradan tutarım.
Beyefendi bin beş yüzde kül olur insan.
Bana koymaz. He, bin beş yüz iki bine kül oluyordum zaten. Ee, tuttum aşağıdan vurdu bana, titremesi geldi. Oh, yandım ulan! Allah yandım ulan diyor. Bir de e, dalgalı elektrik olduğu için e, vurup vurup durdurur. Vurup vurup durdurur. Yani yanlışlıkla trafoyu tuttum. Vay yandım ulan! Vay yandım ulan derken bu e, Bilgin, asıl adı Bilgin onun.
Evet, biliyoruz gerçek adını.
He, Bilgin. Bu benim geldi böyle ustam diye koluma yapışınca yandım ulan dedim. Bu böyle uy diye çarpıldı. Çarpılınca tabii önceden sessiz sakin olan çocuk, tane tane konuştuğu anlaşılan çocuk, çalışkan olan çocuk bezgin bir hale geldi.
Sonra beyinde bir araz meydana geldi herhalde. Gazeteleri ince ince okumaya başladı. Bütün benim faturaları okurdu işte şey ince ince okurdu. Bir gariplik var bu çocukta, bir gariplik var, bir gariplik var. Ne olacak ne bitecek derken bir gün geldi, ustam ben gidiyorum dedi. Nereye gidiyorsun? Ben bırakacağım. Bıraktı gitti, çekti gitti.
Ne iş yapacağını bilmiyordunuz siz de.
Bilmiyordum ben. Görünce şok oldum. Görünce kendimden, insanlığımdan utandım. Bütün benim hayat standartımı, bütün yaşam kalitemi, bütün her şeyimi aldı, çaldı götürdü, oralarda prim yapıyor onlar. Rapçi olan benim.
Siz de mi rap müzikle uğraşıyorsunuz?
Ben rap müzikle uğraşıyorum. seksen üçten beri rap yoktan. Türkiye'de rap yoktu. Bir de hızlı konuşuyor, onun avantajını kullanıyor.
Siz peki uğraşıyor musunuz?
Elektriğe çarpılması da benim sayemde yani. Hızlı konuşuyor ya şu anda, onda benim sayemde.
Sizde bir etki bıraktım bu elektriğe çarpılma.
Yo ben alışkınım, elektrik bana komaz. Ben günde zaten iki kere üç kere bir şeye şebekesi tutarım.
Beyefendi insan kül olur, o kadar da mümkün.
Öyle olmuyor, öyle olmuyor. Kalp sağlığına iyi gelir, her şeye iyi gelir.
Elektrik tut.
Tabi damarda yağ, yağlanma tutmaz. Damarlar böyle elektriğe vurdu mu damarlar böyle açılıyor çünkü.
Peki sizin cezaya, sizin cezaya bir mesajınız var mı buradan?
Geriliyor, her yer böyle geriliyor. Ya benim cezaya, benim, e, ceza çok yanlış yapıyor. Çok yanlış bir yolda. O ve onun gibi arkadaşları üç beş tane var. Ege Çubukçu var, Mert İçgören var.
Evet. Evet.
Ben bugün çıkıp rap yaparsam hepsinin vallahi pabucunu dama atarım.
Yapabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Herhalde.
Öyle bir yetenek var mı?
seksen üçten beri rapçiyim ben. Elektrikçi rapçiyim aynı zamanda özel hayatımda.
Peki bize birkaç numara gösterebilir misiniz?
Ya ben gösteririm sana, istediğin numarayı gösteririm yani.
Buyurun.
Hatta benim kendisiyle ilgili şarkım var. Cezaya çok işleniyorum çünkü.
Evet.
O Ege Buçukçu'ya da çok iyi işleniyorum.
Çubukçu.
He, çubukçu mudur?
Evet.
Kendine fason bir hayat yaratılmış. Rap öyle yapılmaz koçum. Ceza gangster yapılmış. Ne oldu? Şeker yedirttiler adama değil mi? Lollipop şeker yedirttiler adama.
Şeker yedirtirler adama.
Burcu Güneş'le efendime söyleyeyim Candan Erçetin'le düet yaptırırlar. Bu piyasa böyle acımaz. Gangster rappersan ağırlığını koyacaksın. Ben seksen üçten beri gangster rapper'ım. Beatlerim. Alttan beatlerim çok iyi. Bak şimdi.
Bize, bize birkaç örnek verirseniz.
Tamam, en son şarkımı sunayım bari, o zaman çıksın ak. Pardon.
Yok, onları kullanmayalım.
Ak. Biplersiniz.
Tamam. Siz kullanın, biz...
Ak kara buradan çıksın ortaya. Ak müsünüz kara müsünüz buradan çıksın ortaya. Yeni yazdım, kusura bakmayın birazcık da yaşlılıktan gangster rapper'ım ama <laughs> gözlük takıyor işte oluyor kadar.
Rapçinin tarifi.
Rapçi dediğin beatsiz olmaz. Rhymes'ız olmaz.
Muhakkak ama burada yapmanız mümkün değil tabii şu anda.
He, hay sen yapar mısın?
Tamam, elimden geldiği kadar yapayım.
Lütfen devam ettir, hiç durma. Ben dur diyene kadar durma.
Ben başlıyorum.
Benim göz yakını mı görmüyor aracı? He evet. Bu uzak tutuyorum ben şimdi. Yakından şey yapacağım.
Herhalde karıştırmışsınız.
He, yakını görüyorum, dur. Hı. Evet başla.
Baş.
Yo! Yo! Put your mother asses in the house. Elektrik Haydar in the house. Şengül Elektronik Bahtiyar Han sıfır iki yüz on altı dört yüz yetmiş üç yetmiş iki yetmiş üç.
Beyefendi buraları keser.
Bu ama şarkının içinde intro bu. yetmiş iki yetmiş üç. Evet. Yo! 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 Geceleri gezerim ben, muhabbet sonsuz, gömleğin içine giyerim kolsuz, severim ben kadınları, genelde donsuz. Haddini bil. Ama şey, ritim kaçırıyorsun. Ritim kaçırma var.
Beyefendi biraz yoruldum ben de, hiç tarzım olmayan bir şey olduğu için o yüzden.
Tamam. Ritim, ritim kaçırma olduğu için ben de senkop atlıyorum. Mehmet! Bir dakika Mehmet! Gel lan buraya. Gel buraya.
Kim geliyor beyefendi? Kimi çağırıyorsunuz beyefendi?
Benim yeni çırak. Bu da çok iyi gangster rapper. Mehmet! Gel buraya Mehmet. Günde bana sekiz on kere bit yapar kendisi. Gözlüğü çıkarayım da yeşil gözlerim gözüksün. Evet oğlum, beş dörtlük bit ver. Yo! Bu ülkede en baba rapi yapıyor Ajdar. Çünkü onda gerçekten çok büyük. Açın kulakları, beni dinleyin çocuklar. Cezanınki rapse o zaman Kral Haydar. Beni mi gömeceksin? Elimi öpeceksin. Ceza buraya gelip önümde diz çökeceksin. Bir gün gelecek sen de göreceksin. Ben Michael'sam sen de biteceksin.